Yazaçlar, her yazboz flip flop bir bitlik bilgiyi saklama kapasitesine sahip bir elemandır. İkilik bilgileri saklamaya yarayan devrelere yazaç, yazmaç ya da register adı verilir. N bitlik bir yazaçta n adet flip flop bulunur arkadaşlar. Evet, yazaç türlerine bakarsak burada e, temelde ikiye ayırabiliriz yazaçlarımızı. Yazaçlar bizim bellek gibi e, mikro işlemcilerde ya da işte işlemci içerisinde bilgileri saklayabileceğimiz hafıza alanları olarak ifade edilir. Bu hafıza alanları boyut anlamında küçüktür ama bir instruction, yani bir komutu saklayacak kadar da yeter, e, yeterli uzunluğa sahiptirler. Temelde içleri aynı sayıcılarda olduğu gibi flip floplardan oluşmaktadır. Şimdi yazaçları biz genelde iki kategoriye ayırıyoruz. Bunlar paralel yüklemeli yazaçlar ve seri yüklemeli veya shift veya işte kaydırma diye ifade ettiğimiz kaydırma yazaçları ya da seri yüklemeli yazaçlar. Burada görmüş olduğunuz şekilde bir paralel yüklemeli yazaç bulunmakta. Bu yazaçları niye kullanacağız? Biz temel bilgisayar mimarisini tanımlarken bütün işleri yazaçlar üstünden gerçekleştireceğiz. Yani bir bilgisayarın içerisinde on tane, yirmi tane, bazen daha fazla yazaç bulunabiliyor. Hafıza elemanı bulunabiliyor. Onun için yazaçların ne olduğunu, yapısını iyi bilmemiz lazım. Evet. Burada paralel yüklemeli, paralel yüklemeli bir yazaç var arkadaşlar. Dikkat ederseniz D flip floplardan oluşmuş ve clock pulse'leri ortak. Ee, yükleme iş, işlemi aktif değilken arkadaşlar, yani load ifadesi sıfırken, load sıfırken arkadaşlar, tahmin edebileceğiniz gibi Q sıfır girişini geri besleme ile kendi üzerine veriyoruz. Yani load sıfırken e, üzerinde Q sıfır D girişine Q sıfır değerini tutuyor. Yani her saat darbesinde kendi üzerindeki bilgiyi sıfırsa sıfır, bir ise bir saklamaya devam eder arkadaşlar. D flip flop biliyorsunuz girişine sıfır uygulanırsa çıkışında sıfır, bir uygulanırsa bir. Hemen hatırlayalım onu da D flip flop'un çıkışında. D flip flop'un çıkışı diyelim. D'nin değeri sıfırsa çıkışı sıfır, D'nin girişi bir ise girişi birdir. Yani Q N neyse Q N artı bir şeklinde çıkacaktır arkadaşlar. D flip flop'un çıkışı bu şekilde çalışmaya devam edecektir. Tamam. Burada e, bir farklılık olmayacaktır. Yani şuradaki girişimizde load sıfır iken şurada Q N neyse Q N artı bir de o şekilde çalışacak. Eğer load değeri bir ise, hmm, burası önemli bakın. Load girişi bir olduğunda veri yazma işlemi gerçekleşir. Peki yeri, veri yazma işlemi nasıl gerçekleştireceğim? Burada paralel olarak D sıfır, D bir, D iki, D üç Paralel e, hatları üzerinde bir veri yazıyorum. Yani dört bitlik veriyi tek seferde yazıyorum arkadaşlar. Buraya mesela sıfır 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 koyduğumda çıkışında sıfır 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 görmem lazım bir sonraki saat darbesinde. Paralel load'da bu D sıfır load sinyaliyle andlenip sistemin girişine verir. Load sinyali bir iken paralel yükleme sinyali sıfır geleceğinden şu kısım iptal olacaktır. Sadece D sıfırın verisi neyse bu bilgiyi flip-flop'un girişine uygulamış olacaksınız arkadaşlar. Yani load'a bağlı bir çalışma mekaniği var. Evet. Yani load durum sıfır olduğunda içindeki bilgi tutmaya devam ederken load girişi bir olduğunda paralel hattan gelen e, sinyal ya da veri neyse onu e, tutacaktır arkadaşlar. Tamam. Temel çalışma mekaniği bu şekilde. Biraz daha karmaşıklaştıralım. D diyelim de load sinyalini ifade edelim. Load sinyali sıfırken arkadaşlar üzerindeki bilgiyi tutmaya çalışır. Tabi D'nin girişine ne gelecek? Q N gelecek. Çıkışında ne olacak? Üzerindeki bilgi olan Q N olacak. Q N artı birde de Q N değerini tutmaya devam edecektir arkadaşlar. Tamam. Load değeri bir ise bu durumda D X yani D flip-flop'un girişlerine gelen paralel sinyal ya da I diyelim biz buna. I X sinyali e, neyse sistemin çıkışında o I X sinyalini görürüz. Yani paralel yükleme. Burada paralel yükleme gerçekleşirken bir önceki durumda üzerindeki bilgisi kısaca bu şekilde ifade edebiliriz arkadaşlar. Evet, buna biz paralel yüklemeli register diyoruz. Tek bir saat darbesinde n bitlik bilgi yazacın üzerine kaydedilebiliyor sevgili arkadaşlar. Evet, bir diğer yazacımız seri yüklemeli ya da kaydırmalı yazaçlar. Bu yazaçlarda ise verimiz birinci flip-flop'tan e, seri bir şekilde yüklenir ve her saat darbesinde adım adım bir sonraki flip-flop'a, bir sonraki flip-flop'a aktarılarak e, eğer n bitse n yükselen kenar ya da işte düşen kenar tetiklemesi ise düşen kenar tetiklemesi sonunda yazaçların üzerinde saklanır sevgili arkadaşlar. Burada da işte e, saat darbesi, ilk saat darbesi geldiğinde veri, bir bitlik işte şu sinyal, şöyle bir sinyal geldiğini düşünün. Seri olarak bir tane saat darbesi geldiğini düşünün. Bir değeri. İlk saat darbesi şu anda başlangıçta yazaçlarımız durumu sıfır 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 sıfır. İlk saat darbesi geldi.
şuradaki A yazacımızın girişine bir değerini yüklüyor ve çıkışta biz Q A'da bir değerini görüyoruz. Bir sonraki saat darbesinde bu e, girişine sıfır var. sıfır olduğu için yani şunun girişine sadece bir saat darbesi şöyle bir sinyal geldiğini düşün. Yani D girişine şöyle bir kare dalga geldiğini düşün. Tamam mı? Şöyle bir kare dalga gelsin. Evet, girişe sadece bir kare dalga geldiğini düşün. Bir sinyal. Bu bir sinyali geçti. Bir sonraki saat darbesinde B'nin girişinde bir değer olduğu için Q A'nın çıkışı B'nin girişinde olduğu için bir sonraki saat darbesinde Q B'nin içerisinde bu bir değeri geçer. Q A'da ise sıfır değeri. Çünkü girişinde başka bir bir değeri olmadığı için sıfır değerini görürüz. Bir sonraki da saat darbesinde C'nin girişinde girişte kare dalga sinyali olduğu için bir değerini alır. Ee, A'da herhangi bir giriş olmadığı için sıfır. B'de de girişinde kendinden önceki A'nın girişi sıfır olduğu için sıfır görürsünüz. Yani kayma işlemi gerçekleşiyor her adımda. Şuradaki bir sinyali şuraya kayıyor, şu noktaya kayıyor. Şuradaki sıfır buraya kayıyor ve soldan sürekli olarak ne geliyor arkadaşlar? Sıfır geliyor sisteme. Sürekli olarak sıfır değeri geliyor arkadaşlar. Yani şuraya sıfır geçiyor. Daha sonra şu bir değeri buraya kayıyor, şu sıfır değeri buraya kayıyor, şu sıfır değeri buraya kayıyor. Tabi buradaki sıfır değeri yine buraya kayıyor. Yani her adımda bir adet shift işlemi gerçekleşiyor arkadaşlar. Toplamda dört saat darbesi sonucunda bir değeri D flip-flop'una gelir. beşinci saat darbesi sonucunda şuradan bir değerin çıktığını, yani o kare dalga sinyalinin çıktığını görürüz. Dışarıdan herhangi bir sinyal gelmiyorsa da kalan sinyaller tahmin edebileceğiniz gibi kaybolacaktır. Evet. Burada da onu gösteriyor. Data olarak bakın bir bitlik data gelmiş. Her saat darbesinde bakın ilk saat darbesinde Q A'ya yazılmış. Q A'nın çıkışı, bakın şu Q A'nın çıkışı Q B'nin girişi, Q B'nin çıkışı Q C'nin girişi, Q C'nin çıkışı Q D'nin girişi. Burada dört bit paralel yüklemeli ama e, şey e, seri yükleme, dört bitlik seri yüklemeli ama paralel olarak datayı görebildiğimiz, yani paralel çıkışlı bir yazaç arkadaşlar. Seri yükleme, paralel çıkış. Yani dört biti aynı anda görebiliyoruz. Burada işte dört bitin durumunu görüyoruz. A'ya geldi ilk bit bir sıfır sıfır sıfır. Daha sonra B'ye geldi sıfır bir sıfır sıfır. Daha sonra C'ye geçti o veri sıfır sıfır bir sıfır. Daha sonra D'ye geçti sıfır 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 bir şeklinde e, yazacın dört saat darbesi boyunca o bitleri tek tek shift ettiğini görebilirsiniz. Paralel yüklemeli yazaçlarda e, yazaca verinin aktarılması toplam flip-flop sayısı kadarlık adım e, süresinde gerçekleşir. Yani e, eğer dört bitlik bir yazacınız varsa verinin yüklenmesi yazaca toplamda dört saat darbesi süresinde gerçekleşir arkadaşlar. Bunu yükselen ya da düşen kenar olması durumu değiştirmez.
Evet, dört bitlik shift register devresine sırasıyla bir, bir, sıfır, sıfır bilgilerinin yüklenmesi nasıl gerçekleşiyor? Başlangıçta herhangi bir saat darbesi gelmeden önce değerimiz sıfır, sıfır, sıfır olsun. Daha sonra evet sırasıyla şu bit geldi. Ee, soldan sağa doğru aktardığımızı düşünelim veriyi. Yani en önemli bitimiz dördüncü bitimiz bu olsun. O yüzden veriyi soldan sağa doğru göndermemiz gerekiyor. İlk önce bir değerini göndereceğim. Bir değerini gönderdiğim zaman seri girişinde bir değerini gönderdim. Ee, bu birinci flip-flop'a bir olarak yazıldı. Diğer flip-flop'lar sıfır, sıfır, sıfır olarak state'lerini korudular. Ardından bir bir değeri daha gönderdim arkadaşlar. Bir bir değeri daha geldiğinde yine bir nolu flip-flop'um bir oldu. Bir nolu flip-flop'umun çıkışı iki nolu flip-flop'umun girişi olduğu için bu bir değeri bir sağa kaydırıldı. Yani iki nolu flip-flop'umda bir oldu arkadaşlar. üç nolu flip-flop'um sıfır, dört nolu flip-flop'um e, çıkışı sıfır olarak ikinci saat darbesinde set edildi. Bir sonraki saat darbesinde girişimde sıfır var. Doğal olarak ilk flip-flop'umun çıkışı da sıfır oldu. Ne uygularsak onu görüyoruz çünkü. Kendinden önceki değer bir olduğu için sonraki değeri yine bir oldu. F ikinin kendinden önceki değer bir olduğu için sonraki değeri de yine bir oldu. F üçün yani şu bir bir sağa kaymış oldu. Sıfırdan bire döndük. üç nolu flip-flop'ta, dört nolu flip-flop'ta önceki giriş sıfır olduğu için sıfır kalmaya devam etti arkadaşlar. Bir sonraki darbesinde yine sıfır geldi. Burada birinci flip-flop sıfır, ikinci flip-flop'a sıfır değeri aktarıldı. Üçüncü flip-flop'a bir değeri, dördüncü flip-flop'a bir değeri aktarıldı. Yani F, F F dört bir, F F üç bir, F F iki sıfır, F F bir sıfır olacak şekilde bu dört bitlik veri soldan sağa doğru aktarılmış oldu arkadaşlar. Evet, paralel yüklemede dediğimiz gibi verinin boyutu ve e, verinin boyutu ne kadarsa o kadarlık e, sürede, o kadar saat pulse'inde e, veriyi aktarmış olursunuz. E, bir dört bit daha çalıştırsaydık flip-flop'u, bu durumda da içindeki bilgiyi ne yapmış olacaktık? Silmiş olacaktık. Yani girişine sıfır verirseniz bütün veriyi silmiş olursunuz. Bir ikinci seri yazacımız ise seri giriş ve seri çıkışlı yazaç arkadaşlar. Seri giriş ve seri çıkışlı yazaçlarımızda ise veri girişimiz de çıkışımız da seri bir şekilde gerçekleşiyor. Yani veriyi yazacın üzerine yazmak için toplamda dört saat pulse uygularken veriyi okumak için de yine dört saat pulse'i uygulamanız gerekiyor arkadaşlar. Burada paralel giriş ve seri çıkışlı bir yazaç gösteriliyor. Paralel olarak veri aktarımı yapabilirken dilersek seri çıkışta gerçekleştirebiliyoruz. Burada sol taraftan sürekli bir geldiğini düşünürseniz. Eğer sistem Herhangi bir e, işlem yapmayacaksa, yani yükleme işlemi yapmak istiyorsa max'a burada bir değeri veriyoruz. Bir değeri verdiğimizde dört bit paralel yükleme işlemi gerçekleşiyor. Eğer okuma işlemi yapıyorsa max'a sıfır verisi veriyoruz ve seri bir şekilde veriyi okuyabiliyoruz. Bu da paralel girişli, bakın girişleri paralel, P A, P C, P D şeklinde paralel girişli fakat seri çıkışlı bir yazaç arkadaşlar. Yani okuma işlemi dört saat bazında gerçekleşirken yazma işlemi tek bir saat darbesinde gerçekleşecektir bu tip yazıcılarda. Evet, buradaki görselde bunu ezberlemenize gerek yok. Bir blok şeması olarak düşünebilirsiniz. iki bit paralel yüklemeli senkron sayıcı demişiz arkadaşlar. Aslında burada iki değil de dört bit paralel yüklemeli bir senkron sayıcıdır arkadaşlar. Bu hem sayma işlemi yapıyor hem paralel load'u var hem de e, yukarı doğru sayma işlemi gerçekleştiriyor arkadaşlar. Sistemin şemasına çok takılmayın. Ee, yani basit bir şekilde aslında bunu çizebilirsiniz. Analizini yapabilirsiniz. Şu ortadaki kısımlar sayma işleminin nasıl gerçekleştiğini ifade etmektedir. Şimdi biz buradaki kontrol sinyallerine bakalım. Count sayaç sinyali, load yükleme sinyali, I bir, I iki, I üç, I dört ise paralel yükleme sinyalleri arkadaşlar. Eğer sisteme e, clear sinyali de asenkron olarak, bakın şurada clear sinyali var. Asenkron olarak clear sinyali göndermiş. Eğer clear sinyali sıfırsa sistem ne yapıyor arkadaşlar? Clear'ı sıfır gönderirsiniz. Sistem sıfırlanıyor ve bütün çıkışlar sıfır oluyor. Yani sıfır sinyali not'lı bir şekilde değil, normal bir şekilde buffer üzerinden geldiği için sistemi sıfırlıyor. Eğer clear bir ise bu durumda şeye bakıyoruz. Saat darbesine bakıyoruz. Saat darbesi ne arkadaşlar? Düşen kenar tetikleme. Bakın hepsi düşen kenar tetiklemeli. Düşen kenar tetiklemeli olduğu için yükselen kim? Evet. Düşen kenar tetiklemeli arkadaşlar ama saat darbesini notlayarak veriyoruz. Bundan dolayı e, yükselen kenar tetiklemeli bir sinyal göndermemiz lazım. Çünkü tümleyenini aldığımız için değilin, düşen kenarın değili yükselen kenardır. O yüzden düşen kenar tetikleme geldiği zaman hiçbir işlem yapmıyor. Fakat yükselen kenar tetikleme geldiği zaman ve load sinyali bir ise, load sinyali, bakın şuradaki load sinyali bir ise arkadaşlar, bir gelirse count işlemi sıfırlanacaktır. Load işlemi bir ise I bir, I iki, I üç paralel girişleri sisteme yüklenir arkadaşlar. Load sinyali yükselen kenarda load sinyali sıfır, count sinyali bir ise arkadaşlar sayacımız yukarıya doğru çalışacaktır. Burada da carry out hesap etmiş. Yani A, B, C, D girişlerinin dördü de bir ise arkadaşlar bu dört çıkışta A sıfır, A, şey, A bir, A iki, A üç ve A dört çıkışlarınızın dördü de bir değerine sahipse bu durumda carry out'unuz yani elde çıkışınız da bir olacaktır.
Şurada dört bit diyelim arkadaşlar. iki değil de dört bitlik bir e, paralel yükleme senkron sayıcı tasarım arkadaşlar. Yazaçların genel yapısı da bu şekilde ama ben yazaçları e, tasarımından ziyade bir sonraki ünitelerde şey olarak kullanacağız. Biz blok diyagram olarak kullanacağız. O yüzden yazaçları tanımlarken şöyle R diyerek işte R dört bit dört bit yazaç şeklinde tanımlayabiliriz arkadaşlar. Ha bunları bilmenizde tabii ki fayda var arkadaşlar. Onu da